tank kullanırken çok iyidir ya. ha. Oğlum. lan <laughs> Nasıl başardın bunu Batuhan abi ya? <gülüyor> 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 A few moments later. <laughs> yok yok git. Yani şey havaya böyle uçarsak attı direkt. Her sönersek. Oğlum sen gerizekalı mısın? Ah oh shit. Here we go again. Ha, kanka atla ağacı çarptım da öldüm. Sen ne otur? Sen sürmeyeceğim ben ben, ben de mi oturuyorum? Hadi. Ananı sikeyim helikopterimiz var la tatı. Genç hırsız, hırsız olduk şu Baleyde jambada möğgiyi mert Yazıcıoğlu böyle dalıyor suya.